Spor yapmak istiyorum hocam ama çok vaktim de yok. Ne önerirsiniz? Cevabı videomuzda. Günümüzde zaman çok önemli, kıymetli bir nimet haline geldi. Elbette hareketsiz yaşam tarzı, beslenme tarzımız, değişik günlük yaşamda karşılaştığımız problemler kendimize zaman ayırmayı azalttı. Özellikle pandemiden sonra kaslarımızla ilgili problemler gün geçtikçe artmaya başlıyor. Postür bozuklukları, boyun fıtığı, bel fıtığı, fibromiyalji, kas romatizmaları gün geçtikçe çok daha sık görülür oldu. Peki bunlardan nasıl kurtulacağız? Beslenme elbette önemli, hareket en önemlisi. Çünkü biliyoruz ki harekette bereket var. Durgun su yosunlaşır. Hareket eden demir ışıldar. Hareket etmeyen pas tutar. Aynı vücudumuzda böyle. Kaslarımızın oksijenlenmesi, beslenmesi, esnek hale gelmesi için hareket muhakkak önemli. Ama burada size uygun olan doğru egzersiz doğru şekilde yapılmalı. Benim bu konuda size önereceğim iki tane özellikle antrenman sistemi var. Biri EMS, mihabody dediğimiz yöntem bunlardan bir tanesi. Bir diğeri de pilates. Haftada bir kere bile bir yarım saatinizi ayırmanız yeterli oluyor. Böylece hem kan dolaşımınız normale gelir, hem kaslarınız esnek hale gelir, hem vücudumuzu yaşlandıran maddeler vücuttan daha çabuk uzaklaşır ve sağlıklı bir yaşama adım atmış olursunuz. Kendinize bir iyilik yapmak istiyorsanız pilates veya EMS dediğimiz bu mihabody yöntemini kendi hayatınıza ekleyin. Haftada bir yarım saat. Şifa olsun.